Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
İsmim Halil Kahraman, 1982 Menemen doğumluyum. Aslen Emiralemliyim, Emiralem'de yaşıyorum. Tarımsal sanayi üstünde faaliyet gösteren bir firmada ticaret müdürü olarak çalışıyorum. Margarin sektöründe margarin üretimi yapıyoruz. Onun dışında burada çiftçilikle de uğraşıyoruz. Köylüyüz, çiftçiyiz, zeytincilik var bizde, hayvancılık var, tavukçuluk var, baba mesleği zaten. Aşağı yukarı 50 yıldır tavukçulukla uğraşıyoruz. Onun dışında büyükbaş besicilik de yapıyoruz. Aday olma ihtiyacı şöyle oldu. Daha evvel görev yapan arkadaşların projelerini incelediğimizde, şehrimize kattıklarına baktığımızda sağ olsunlar hepsi ellerinden geleni yaptılar. Ancak ciddi anlamda tarımla ilgili projeler arasında çok fazla bir eksiklik gördük. Bu eksikliği tamamlamak için özellikle köylülerimizin, şehirde yaşayan, kentte yaşayan insanların sosyal donatılı alanlarında olsun, eğitimle ilgili konularda olsun, muhtelif konularda söyleyecek sözümüz olduğu için biz de aday olmaya karar verdik. Önceliğimiz tarım. Tarım kenti Menemen mottosuyla halkımızın yaşam standardını, yaşam kalitesini arttırmak, bunu arttırırken de ürünlerine katma değer katmak. Yani vatandaş burada zeytinini topluyor, zeytinini sıktırıyor fabrikada ama bunun bir adım sonrasında yok. İşte zeytinini sıktırmayan tüccara veriyor, kuyuya koyuyorlar, kuyuda olgunlaştırılıyor ama bunun bir adım sonrasında toplandıktan sonra çiftçimiz yok. Bu ürünlerin tamamına değer katacak tarımsal sanayi kompleksi benim en iddialı olduğum proje. Bunun yanı sıra aynı kompleksin içinde domates üreticilerimiz için kuru domates, işte salça tesisi, konserve tesisi, halin durumunu görüyorsunuz. Halde üretilen ürünler zaman zaman kalkıyor, zaman zaman ineklerin önüne dökülüyor. Böyle bir sistem olmaz. Bu vatandaş bunları ürettiyse bunlar değerlendirilmeli. Hem üretene kazanç olmalı hem tüketen için de tedarik yönünden zincir daha sağlıklı çalışmalı.
Tarıma dayalı organize sanayi bölgesi projemiz var. Bunun örnekleri bölgemizde gayet var. Dikili'de olsun, başka başka yerlerde kıraç arazilere, özellikle topraksız tarım üzerine seralar, tarımsal sanayi kompleksleri kurularak ürünlerin yetiştirilmesinden son tüketiciye ulaştırılmasına kadar oldukça yoğun bir faaliyet var. Aynısını Menemen'de de inşallah gerçekleştireceğiz. Az evvel Ömer Kuran'la sohbet ettik. Ömer Bey de bahsetti. Kuzu besi yeminin çuvalına 50 lira daha yeni zam geldi. Öteki taraftan bakıyorsunuz, geçen sene mısırın fiyatı 6 küsürlerdeydi. Bu sene 5,5-5.700'lerde geziyor. Ham maddenin düştüğü ancak enerji ve diğer girdi maliyetleri, işçilik maliyetleri nedeniyle fiyatların arttığı, enflasyonun paradan dolayı arttığı bir ülkedeyiz artık. Bu ortamda da insanların girdi maliyetlerini düşürmek hem üretici için hem de tüketici için çok çok önemli bir konu haline geldi. Bunun yanı sıra yanında bulunduğumuz sulama kanalından bahsedeyim size biraz da. Sulama kanalı DSİ'nin kontrolünde. Daha belki sağ sahil, sol sahil sulama birlikleri devlet bünyesine katılınca bu sulama kanalının üstüne güneş enerji santrali projemiz var. Bu GES'in etrafındaki olacak olan güvenlik önlemleriyle, işte kamerasıyla vesairesiyle tur atacak olan güvenliklerle beraber ovada hırsızlığın da önüne geçeceğiz. Ovada bundan sonra kimsenin damlaması, elektrik kablosu, ben de köylü çocuğum, ben de yaşıyorum burada. Sürekli mağduriyet yaşanıyor. Vatandaşın elektriği kesilmiş. Niye kesilmiş? Bakıyorsunuz direkten saate kadar gelen kabloyu birisi almış götürmüş gece vakti. Kangal boruları çalınıyor vesaire vesaire, bir sürü olaylar. Bunların hepsinin önüne geçilecek. Aynı zamanda da çiftçilerimize çok çok uygun elektrik olanağı sağlayacağız. Enerji maliyetlerinin böylesine yüksek olduğu bir dönemde bunun da azımsanacak bir proje olduğunu zannetmiyorum. Çok çok önemli bir projedir bu da. Yapılaşmalar konusunda insanlar tamam belli bir şehirden uzaklaşıp köy hayatı pandemiyle beraber önceliklerimiz arasına girdi. Ancak bunun bu şekilde, bu kadar düzensiz bir şekilde gerçekleştirilmesini doğru bulmuyorum. Tarım arazilerinin içinde işte 5 dönüm araziyi 10 tane mirasçının adına böl, 5'er yüz metrekareden mahalle gibi yap. O çok mantıklı ve akıl alır bir şey değil bence. Bunu birazcık daha Nasıl diyeyim, denetimli ve kontrol edilebilir bir şekilde devam ettirmek gerekiyor. Yapılaşmaların önüne de geçmek lazım. Çünkü sonuçta burası birinci derece tarım arazisi. Bunun dışında başka yerlerde yapılaşmalar konuşulabilir de tarım arazisinde yapılaşma ile ilgili kanunun hükümleri açık ve nettir. Başlangıç için ayrıca benim projelerimin arasında sosyal donatı alanları var. Menemen'deki bir sürü arkadaşımız, birçok dostumuz zaman geçirmek için Karşıyaka olur, Foça olur, başka başka yerlere gidiyorlar. Menemen'de ailenizle beraber keyifli vakit geçirebileceğiniz, modern, farklı farklı işte seçenekler sunan, dünya mutfaklarından örnekler veren mekanlar maalesef bulunmuyor. Bunlarla belediye bünyesinde bunun örnekleri etrafımızdaki ilçelerimizde var. Mesela Karşıyaka'da Kent AŞ'nin sosyal tesisleri var. Her sınıftan, her fiyat seviyesinden vatandaşların faydalanabileceği yerler var. Ama Menemen'de maalesef böyle bir olanak bulunmuyor. Öncelikle sosyal tesislerle başlayacağız. Ardından da tarımda da mesela kuru üzüm. Kuru üzüm burada Ege bölgesinin en kaliteli Brix'e sahip, şeker oranı en iyi olan üzümü Haykıran bölgesinde, bu bulunduğumuz köyde yetiştirilir. Bu kuru üzümleri ihracatçı ne kadar alıyorsa alıyor. İşte geçen yıl TMO almıştı. Belli bir seviyenin üstünden satıyor dünyaya. Ucuz alıp ucuz satmaya yoluna gidiyor. Bunun önüne geçmek için biz belediye bünyesinde ayrıca ihracat destek merkezi oluşturacağız. Hem kendi ürettiğimiz ürünleri hem onun dışında küçük KOBİ'lerin yurt dışına mal satışları için desteklerini araştıracağız. Fuar olanakları. Bunun dışında yapılabilecek başka teşvikler vardır. Avrupa Birliği fonları vardır. Hepsinde danışmanlık hizmeti veren, aynı zamanda ihracatın operasyonuna da katkı sağlayacak, destek olacak, gerekirse parsiyel yüklemelerini birleştirecek bir organizasyon düşünüyoruz. İhracat Destek Merkezi olacak. Benim köyüm Emiralem. Emiralem'de çilek bayağı popüler. Ege bölgesinin en popüler çileğidir Emiralem'deki. Onun dışında kurutma tesisi düşünüyoruz. Meyve sezonunda para etmeyebiliyor. Mandalina'nın durumu meydanda. Fiyatların kaç para oldu. Bunları kurutabileceğimiz modern bir kurutma tesisi projemiz var. Daha evvel de bahsettiğim gibi bütün projelerimizde hepsi ürünü alıp da para ödeyip işte o malı vatandaşa ucuza tedarik etmek değil, ürüne değer katıp Bir sonraki aşamasında nihai tüketiciye kadar ulaşabilecek ve katma değerli olacak hale getirmek üzerine. İncirle ilgili yine kurutma tesisini, ondan da faydalanacağız. Manisa'dan veya başka illerden tüccarlar gelip burada alıp incir cipsi üretiyorlar. Aynı cipsi biz de burada üreteceğiz ve vatandaşın hizmetine sunacağız. Doğaköy'ün ıspanağı meşhur biliyorsunuz hocam. Doğaköy'de Türkiye'nin bütün ıspanağı yetiştiriliyor desek abartı olmaz diye düşünüyorum. Bu yeşillikle ilgili de zincir marketlerle pazarlama üzerine yine aynı tarımsal sanayi kompleksi çerçevesinde işleme tesisi de olacak. Yani vatandaşın malı hiçbir zaman ucuza gitmeyecek. Köylümüzün emeği, sermayesi de var sonuçta bu tarlaların her biri milyon milyon para. Bir sürü para bağlamış köylümüz. Öteki taraftan emeğinin karşılığını almaya çalışıyor. Sermayenin hakkını konuşan yok. Köylümüzün de para kazandığı bir sistem kurmayı düşünüyoruz hocam. Ben çocuktum. Gediz Nehri'nden yayın balığı çıkardı adam boyunda. Değirmendere'de parça parça satılırdı. Biz onları yerdik. Yani şu an bakıyoruz zift gibi kapkara bir su akıyor. Yani gerçekten insanın içi acıyor. Çünkü bu ovada yetişen ürünleri bütün Türkiye'deki insanlar muhtelif bölgelerde, muhtelif ürünlerde sürekli tüketiyor. Bunun önüne geçmek için bilmiyorum yapabileceğimiz ne vardır. İnanın çok samimi söylüyorum. 3 tane 4 tane deri fabrikası veya bu Gediz'i kirleten başka kaynakların üstüne gitmek için İzmir Büyükşehir Belediyesi de geçmişte bayağı ciddi çaba harcadı. Ancak maalesef sonuç alınamadı. Onunla ilgili olarak daha üst perdeden devlet düzeyinde girişimlerle çalışmalara hızlandırmayı düşünüyoruz. Ancak sonuç alabilir miyiz? İnanın ben de emin değilim. Çünkü bizim kontrolümüzde veya bizim uhdemizde olan bir konu değil maalesef.
Et işleme tesisinden yem fabrikasına, bahsettiğim bu tarımsal sanayi kompleksinde zaten ciddi anlamda bir istihdama destek olacak. Onun dışında sosyal tesisler, 20 tane sosyal tesis projemiz var. Onları da hızlı bir şekilde hayata geçireceğiz. Bunlarla ciddi anlamda bir ivme kazanacağını düşünüyorum. Aynı zamanda tabii bunun bir de bir tedarik kanalında alttaki tarımda oluşacak olan üretim artışıyla sağlanacak olan bir istihdam var. Bunun yanı sıra tarıma dayalı organize sanayi bölgesi de görüyorsunuz Dikili'de yapımı başlandı. Geçen yıl hatta temel atma töreni vardı. Orada da çok ciddi anlamda seralarla, sanayi kompleksleriyle işin daha da hızlanacağını düşünüyorum. Bu şekilde işsizliğin önüne maalesef ki bir yerel yönetimin bir çabasıyla işsizliği bitirmek tabii mümkün değil. Yoksa öyle olsa zaten Türkiye'nin her tarafında belediyeler el birliğiyle bunu hallederdi. Kesinlikle merkezi hükümetin de bu işin içine girmesi şart. Ancak belediye olarak elimizden ne geliyorsa biz onları sonuna kadar yapıp işsizliği minimuma indirmeye çalışacağız.
Evet, rekolte.
Geçen yıl 400 bin ton zeytinyağı üretildi Türkiye'de. Türkiye hatta dünyanın en büyük zeytinyağı üreticisi haline geldi. Bu yıl için beklenti 150 bin ton civarı. Aşağı yukarı üçte birine düştü. Aynı durum İspanya'da da var. Aynı durum Tunus'ta da var. Aynı durum İtalya'da da var. Yunanistan'da da var. Sebebi kuraklık. Kuraklıktan dolayı, suya ulaşmanın sıkıntısından dolayı artık zeytinyağı maalesef bu fiyatlara işlem görüyor mevcut bildiğimiz gibi. İnsanların sağlıklı beslenmesi için, sağlıklı yaşaması için gerekli olan, özellikle Egelilerin en sevdiği ürünlerden olan zeytinyağına artık vatandaş biraz daha zor ulaşacak. Ha, biz şanslıyız, kendimiz üretiyoruz ama üretmeyenlere Allah kolaylık versin.
Cenab-ı Allah nasip etti. Yeni sezona kavuştuk. Tabii geçen yılki gibi zeytin yok. Bu sene az. Ama yine oluyor şükür Allah'a. Çalışıyoruz, üretime devam ediyoruz. Zeytinyağımız soğuk sıkım yapıyoruz. Isı 27 dereceye geçirmiyoruz. Zeytinler de güzel. Yağ da güzel gördüğün gibi. Devam ediyoruz. Fiyatı biraz bu sene yükseldi. Ha, vatandaş alabilecek mi? Yiyebilecek mi? Asgari ücretle çalışan adam meçhul. Geçen yılki Seviye bu sene biraz yüksek. Yani bir asit, 1,5 asit. Tabi arada da olsa dizem çıkıyor. Ama iklim şartlarından dolayı zeytinlerin dökülüyor. Erken topluyor insanlar. Hasadı erken yapıyor. Yere dökülüyor diye. Bir iklimde bağda olduğu gibi mandalina, zeytin, bütün meyvelerde dökülme var bu sene. İklim şartlarından dolayı. Evet, baştan kuraklık oldu. Bir üzüm kuruturken bir yağmur yağdı. <clears throat> Ondan sonra da bir 3 ay ara verdi. 2,5 ay. Şimdi yağışlama. İyi yağmur yağdı. Ya biz bildiğimizden beri zeytinyağı tüketiyoruz. İşte vücudumuz sağlıklı lan o zeytinyağı. Dediğim gibi keşke zeytin bol olsaydı da ülkemizin genelinde fiyatlar böyle pahalı olmasaydı, herkes rahat rahat yeseydi. Ama piyasa yüksek. Duyuyorum Tariş 0,3 düzeme 295 lira açıklamış. Ama 0,3 düzem de çıkmıyor. Ona da Tariş'e de müdahale etmiş, fiyata müdahale etmişler diye duyuyorum. Yani fiyatlar geri gelecek gibi. Şu an biz burada 230-250 bandında yağ satıyoruz. Zeytinyağı satıyoruz.
Ne anladı veren?
Maşallah güzel, genç gibi çalışıyorsun. İştahla çalışıyorsun.
Ne yapayım? Çalışmak zorundayım. Çalışıyoruz ya.
Ne kadar yevmiye?
Yövmiye değil.
Mal sahibiyiz.
Mal sahibiyim kendimin.
Evet, kaç kilo zeytin yapıyoruz? Yağlık, sofralık.
Yağlık, sofralık. İşte yemeklik kadar yapıyoruz kendimizi kadar. Kendi yemekliğimizi alıyoruz ihtiyacımıza.
Satıyor muyuz? Satacak kadar var mı?
Yoruluncaya kadar. Hayır, bizde yok. Satıyorlar da biz satmıyoruz. Kendi ihtiyacımız kadar.
Kendi ihtiyacı.
Biz kendi ihtiyacımız kadar yapıyoruz.
Evet, çocuklar burada, beyiniz burada.
Çocuklar, oğlum burada, beyim burada. Çocuklar, gelinim evde.
Ne var? Zeytinden başka ürün var mı?
Zeytin, üzüm. Üzüm işi yapıyoruz sadece biz. Başka iş yapmıyoruz.
Yağımızı tedarik etmeye çalışıyoruz. Yemeklik yağımızı. Böyle. Yüksekler. Elle topluyoruz ya. Makine yok. Onun için yüksekte çalışmamız gerekiyor.
Rekolte az bu sene tabii. Az olduğundan fiyatı iyi. Bizim gene var da bazı bölgelerde hiç yok diyorlar.
Yağ, bu zeytin getiriyoruz. Çok memnunuz bu fabrikadan. Asitleri çok düşük çıkıyor yani çok güzel yağları. Çiftçilik bozuk gidiyor. Her şey pahalı. Yani üretiyoruz ama ancak karın doyuyor şu anda.
Ancak karın doyuyor.
Yani işimiz zor.
Ancak karın doyuyor. İyi güzel. Ben Doğuköy'den Hüseyin Yıldız. Kendi malımız var, zeytinim var 100 ağaç kadar. Topluyoruz, buraya getiriyoruz. Yıllardan beri buraya getiriyoruz. Burada çıkarıyoruz. Nasibimizi temin ediyoruz velhasılı. Güzel, tadı da iyi, kalitesi de iyi malın. Güzel yani. Devamlı burada çıkarıyoruz, iyi. Memnunuz yani.
Sağ ol. Bugün bu yıl zeytinlerimizde verim az. Onun için zeytinyağı yani 100 liradan 250, yani Tariş'in 390 yükseldi ama yağ yok. Yağ yok. Yağ olsa tamam. Yağ olmadı mı her şey kıt oldu mu yükseliyor tabii. Yıldan dolayı demek ki iklim şartı artık ağaçlarda zarar veriyor, uyumuyor diyen bütün ağaçlar, meyve ağaçları olsun kıtaldı. Sadece 2023 yılında narince bol, yaprak yeri narince, zeytin de yok. Kayası da olmadı, şeftali olmadı. Yağ Üzüm de olmadı.
Üzüm olmadı.
İklim şartı artık değişti. Bayağı çiftçi zor durumda. Yani köylünün zor yılları diyelim biz buna. Sonumuz hayırlı olsun. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Biz de bir yağ sıkımdayız. Zeytin getirdik. Bizim ovanın toprağı güzel olduğundan 6 kilodan aşağı düşmüyor yağlar. Zeytinlerimiz 6 kilodan aşağı düşmüyor. Yani kırsal kesim 3,5-4 ama bizim orada 6-6,5 kilo. Pek aşırı da zeytin olmadığından pek ticari amaçlı değil. Herkes kendini göre idaresine götürüyor zeytinden ama artık sonumuz ne olur bilmiyorum. Zor yıllar, zor yıllar devam ediyoruz artık yani. Zeytinyağı bir numara. Adam İngilizler bizden zeytin alıyormuş, tekrar işleyerek güzellik olarak yine Türkiye'ye satıyorlarmış. Artık diyeceğimiz bir şey kalmıyor bu saatten sonra. Zeytinyağı bir numara. Bu bütün dünya kanıtlanmış. Akdeniz'in incesi diyelim biz buna. Yani ta Hatay İskenderun'dan İspanya sınırına kadar zeytinyağı bütün dünyada meşhur, güzel. Ha, çiçek yağı var ama çiçek yağı buna uymuyor. Çiçek yağı zeytinyağına uymuyor. Zeytin, biz artık devamlı zeytinyağı kullanıyoruz.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.